Sonra bence arkadaşlardan sonra söyle.
Yani kısa, kısa bir şey, on saniye.
Peki söyle.
Genç Fenerbahçelere seslenmek istiyorum buradan. Çünkü biz çok büyük grup olduğumuz için hepsine tek tek ulaşma şansımız yok.
Canım.
Herkes rica ediyorum maratondan kombine alsın.
üç yüz kişi.
İnşallah bu sene herkes maratondan kombine alsın.
Abi çok grup üç yüz, üç yüz kişi varsınız abi. Biz beş bin kişiyiz, büyük demiyoruz ya. Bizim kale arkasında beş bin kişi var, hiç biz büyük demiyoruz ya. Ki en büyük biziz ama.
<laughs> Bu, bu şeye döndü.
Ben buradan e, Demirören'e seslenmek istiyorum. Ne yazık ki bu konuyu açmam lazım. E, Bursa'da bu senenin maçı oldu Bursa'da. Beşiktaş-Bursa maçı. E, inanın en ufak bir küfür olmadı. En ufak bir tatsız olay olmadı. Hatta e, Beşiktaş Başkanı Demirören çıktı maçtan sonra, ona da buradan teşekkür de etmek istiyorum aslında. Çıktı maçtan sonra demeç verdi. Dedi ki Bursa seyircisi çok güzel davrandı. Hiç küfür etmedi. Maç dört dörtlük geçti dedi. Bursa Emniyetine, Bursa Valisine, Bursa Başkanına, Bursa yönetimine teşekkür etti. Seneye dedi ki biz dedi Bursa Spor taraftarını İstanbul'a alacağız ve onlar da orada yerlerini alacak. Maç seyircili seyredilir dedi. Ve ne yazık ki sözünü tutmadı.
Evet, belki bu sene olmadı ama bu işi artık bitirelim başkan.
Şimdi şöyle bir şey var.
Ha.
Ben cevap vermek durumundayım.
Tabii.
Yıldırım Demirören, Sayın Yıldırım Demirören çıktı. Biz gelmesini istiyoruz dedi ama maalesef İl, İl Güvenlik Spor Kurulu Bursa'yı İstanbul'a almadı. Bence almamakta da doğru yaptı. Çünkü Bursa Spor Başkanı İbrahim Yazıcı çıkıp da bir hafta evvel Bursa İstanbul'a gitmeden Beşiktaş Bursa'ya gelemez kelamı bence tamamen ahlak dışıdır. Kendilerini e, bir kıstasın içerisine sokmaktadırlar.
Yeniden başa döndük yani.
Bence bu gündemin kavgaya dönüşmesini engellemek amaçlı yapmıştır İl Güvenlik Spor Kurulu. Bence doğru da yapmıştır. Yani burada
Bence bence daha doğrusunu yapalım. Şimdi ben Sayın İbrahim Yazıcı'yı da tanıyorum. O da duyuyordur.
Yıldırım Demirören'in sözü sözdür, sözünü tutmuştur.
Duyuyordur.
Ama İl Güvenlik Kurulu almamıştır Bursa'yı İstanbul'u.
Hayır sözü, hayır sözünü tutmadı. üç milyon nüfusa
Şimdi bak aslında aslında
Beşiktaş Kulübü
ve Türkiye
bu Demir
almamazlık yapmamıştır.
yet, lütfen yetmiş milyon önünde, bakın kameraların önünde bunu söyledi.
arkadaşlar bu Demirören'le Sayın Yazıcı'ya düşer. İkisi de çok aklı başındayız. Evet.
yetmiş milyon insanın önünde söyledi bunu. Bunu bütün Türkiye duydu. Herkes biliyor. Mesela biz, ben inanıyorum yani biz İstanbul'a gelseydik en ufak küfür olmazdı. Hiçbir olay da olmazdı yani.
Yine olmayacak.
Ben buna inanıyorum. Çünkü niye?
Şimdi
Beşiktaşlı arkadaşlarımız da dört.
ay yeni şeyler konuşmak lazım.
Dört.
Şimdi onları geçelim. Sayın Demirören'le Yazıcı bir araya gelsinler.
Ya biz... Bakın şimdi Tayfun Bey şöyle bir şey var.
Bu iş çözsünler.
Yıldırım Demirören Beşiktaş Kulübü Başkanı olarak Sayın Spor'dan sorumlu Devlet Bakanı Murat Başesgioğlu nezdinde böyle bir olayın girişiminde bulunmuştur ama Sayın Yıldırım Demirören'in de Beşiktaş camiasında bir genel kurul vardır. Beşiktaş Kongresi vardır. Genel kurulun baskılarına e, dayanamamıştır belki. Yani bunların hepsi bir torbanın içerisinde bükülüp de konuşacak konular değildir. E, arkadaşlarımızın hassasiyetini anlıyoruz ama e, Beşiktaş Bursa'ya gitmeden Bursa Beşiktaş'a gelemez. Bu kadar basit ve nettir.
Vallahi biz zaten o bileti kestik.
Biz yani gitme, gitme meraklısı değiliz.
Hayır. Bu teklifi Beşiktaş Bursa'ya geleceğiniz zaman gündem yapacaksınız.
Yani bu... Hayır bakın.
Bursa İstanbul'a geleceği zaman yapmayacaksınız.
Bakın. İlk, ilk, ilk maça biz girmedik.
Hakimiyet gazetesi geldi, Olay T V geldi, benle röportaj yaptılar.
Hayır ilk maça biz girmedik. Ya biz girmek de istemiyoruz bundan sonra zaten İnönü'ye.
Demişsiniz ki Alen Yalova'ya gelsin konuşalım.
Bursa'da yani Beşiktaş'ta gelemez yani Bursa'ya.
Ben de dedim ki
Biz öyle karar aldık
Bak
ben her yere giderim.
arkadaşlarımızla.
mikrofonsuz konuşma, mikrofonsuz. Ha tamam.
Mikrofon var ben. Mikrofon var, benim sesim var.
Bakın ben bir şey arz ediyorum. Bakın lütfen. Biz burada arkadaşız hepimiz. Hepimiz dostuz. Ben şunu izah etmeye çalışıyorum. İlk Beşiktaş maçına alınmayan seyirci Bursa seyircisidir. Levent Kızıl'ın zamanındadır.
Bu kaç sene oldu bu?
Fark etmiyor ki. İki sene boyunca siz ikinci, ikinci lige düştüğünüzden beri Beşiktaş'a küfür ediyorsunuz.
Bu kaç senedir böyle Alen? Kaç senedir böyle bu?
Ben niye geleceksiniz ki İstanbul'a?
Kaç senedir böyle bu?
Siz küfür etmeyi siz başlattınız.
O zaman siz de, siz de bundan sonra hiç gelemezsiniz Bursa'ya.
Beşiktaş, şimdi bütün kamuoyuna söylüyorum.
Biz İstanbul'u unuturuz. Siz de Bursa'yı unutursunuz.
Bursaspor'un küme düşmesinde Beşiktaş'ın ne alakası var? Ne alakası var?
Ya, ya ben cevap vereyim arkadaşım, ne olur biz arkadaşız, cevap vereyim ben sana.
Bana cevap ver.
Ya şimdi e ben anlat.
Tam ne alakası var? Bursaspor yirmi beş hafta maç kazanamadı. Son beş hafta maç kazandı.
Peki anlatayım. Peki peki ben anlatayım sana.
Bu mudur? E dost dediğiniz Ankaragücü'yle maç yaptınız.
Bir şey an, bakın bir şey arz edeyim. Ne anla, ne, anlamını söyleyebilir miyim?
Evet.
Son maçı seyredin, Sebat maçını öğrenirsiniz. Ben bir, bir bakın videosu yoksa ben yollayayım.
Ben o sene sekiz puan farktan şampiyonluğu verdim Fenerbahçe'ye.
Bakın bakın video bakın Sebat bakın Sebat maçının videosu yok da benim evimde var.
Ben kendi derdime düşmüşüm. Ben Bursa'yı düşüremem ki.
Ben yollayayım sana. Ver adres yollayayım.
Benim hepsi hafızamda.
Seyret.
Neyse.
Maçların
Ama seyret
Peki.
hepsi
maçı.
Peki şimdi şöyle yapalım mı arkadaşlar?
hafızamda benim.
Bu konuyu bu konuyu.
Bana hiçbir şey yapmayın. Söz bitmiştir.
Yok.
Ben net bu kadar Beşiktaş camiasını temsilen buradayım.
Ha ben bir şey yapmıyorum zaten. Tamam.
Bu bu e, kavgayı Bursaspor başlatmıştır. Nettir bu, net. Açın T R T birin arşivleri de vardır Sefa'nın dediği gibi. Deminden beri arşiv diyor Sefa. Bakın Bursaspor ikinci lige düştüğünden beri her on altıncı dakikada Beşiktaş'a küfür etmiştir. Ve biz bunu hiç kale almamışızdır. Ama gazeteler Bursaspor Beşiktaş'a küfür ediyor demeye başladığından beri Bursaspor prim yapmıştır Beşiktaş'ın üzerinden. Ben bunu kabul etmiyorum ve ben Beşiktaş tribünlerin başında olduğu sürece de biz bunu kabul etmiyoruz net bir şekilde.
Ya kay, kayda almadınız da pankartlar ne?
Net bir şekilde. Beşiktaş önce Bursa'ya gidecek, maç seyredecek. Hiçbir Beşiktaş'ın burnundan tek bir kıl bile düşmeyecek. Ben Bursaspor'un dostuna inanacağım. Ondan sonra buyursunlar gelsinler İstanbul'a.
Vallahi Beşiktaş Bursa'ya zor gelir, kusura bakmayın.
Ben kabul etmiyorum.
Çünkü bizim
Yani söz bitmiştir.
Ama şimdi
Bu
bizim üç milyon
ama
saatten sonra
insanımız,
ama
kelimeler konuşmaz artık.
bizim Bursa'da üç milyon insanımız kesinlikle Beşiktaş'ı Bursa'da artık sade taraftarın değil, yöneticilerini de istemiyor. Yani
ama
Sizin yöneticilerin ismi sizin elinizde değil ki o.
inanın buna, yöneticilerini de istemiyor yani.
peki.
Çünkü bir söz verildi, sözünde durulmadı.
Federasyonundur o. Siz karar veremezsiniz ona.
Şimdi arkadaşlar biz bunu niye yapmıştık aslında? Dedi ki taraflar. Şimdi şu var. Bu bunu bu bu var. Yani bunun bir yolu var.
Ya burada taraftarlar söz... Bakın burada taraftarlar bize söz vermedi.
Ya ben
Biz taraftarlarla hiçbir sorun yok. Bakın beni yanlış anlıyorsunuz. Burada Demirören çıktı ya. yetmiş milyon. Ya elli beş tane kameranın önüne çıktı.
Ya sen koskoca Bursa olarak
Teşekkür etti ya.
Şimdi arkadaşlar burada bunları konuşunca bizim...
Beşiktaş'a nasıl küfür edersin her on altıncı dakikada? Her on altıncı dakikada Beşiktaş'a nasıl küfür edersin? Sen Yıldırım Demirören dinleme olayı bu
Kesinlikle son üç seneden beri küfür yok ya.
Niye on altıncı dakika?
kadar durma ya.
Demirören çıktı kendi açıkladı.
Niye on altı?
Bir damla küfür olmadı dedi ya.
Ne demek ya? Kim herkes bütün bu futbol alemini koşturan herkes biliyor.
Hayır niye on, niye on altı Alen? Hep on altı.
on altı Bursa'nın plakası her on altıncı dakikada Beşiktaş'a küfür ediyor.
Oraya gelince. Peki şimdi şöyle yapalım.
Kimsenin böyle
Kesinlikle son iki...
Bakın, bakın, bakın şöyle bir öneride bulunalım.
bir hakkı yok.
Biz bize sadece öneri yapmak düşer. Sonuçta e, ilk oraya gitmiş, oraya gitmiş. O bir kısım eğer problem oysa bu anlaşılır bir yerde. Yani birinden biri önce gider ve bu iş biter.
Bakın son üç seneden beri Beşiktaş'a inanın buna. Sana sizlere yemin ederim. Bursa'da küfür yok. Ciddi söylüyorum yok.
Bize son maçta etmedik.
Ben arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum.
Biz son maçta biz de etmedik.
Son maçta onlar da küfür etmedi. Helal olsun.
E tamam işte.
Yani bunda bir şey yok.
Tamam bitiyor.
Ben burada kınadığım tek nokta var.
Bu Demirören'e biter.
Yani Demirören maç güzel geçti.
Bu öneri yapan
Teşekkür edebilirdi bize. Çekip gidebilirdi. Ama Beşiktaş dedi ki Bursa seyircisini ben İstanbul'a davet ediyorum arkadaşlar dedi. Bunu otuz tane kameranın kırk tane kameranın önünde söyledi. üç milyon nüfus.
Tamam kendisi davet etti zaten, gazetelerde var.
Selim, Selim ama böyle büyük bir kavgayı, böyle büyük bir kavgayı başkan bile bitiremez, ben sana söyleyeyim.
İl Güvenlik Spor Kurulu almadı Bursa'yı İstanbul'a.
Başkanın bile
Bitirirler, bitirirler.
Kavga yok ki ya, ne kavgası ya?
gücü yetmez. Önce, önce camia bunu kabullenmeli.
Arkadaşlar bu konu bence burada konuşulmuyor.
Şimdi bakın ama
Yani
Yani.
camia böyle kıvılcım beklerse mesela farz et ki hayır camia kıvılcım beklerse farz edin ki böyle gittik.
tabii camia kabullenmeli.
Yani bir taraf bir tarafa razı oldu. O arada bir tane ufak kıvılcım yeniden başlayacak.
Ya arkadaşlar kavga yok ki, biz hepimiz arkadaşız.
Tabii.
Biz burada Demirören'in Demirören'in söylediği lafı söyledik. Biz burada yani kavga
Neyse.
Bakın fevri olarak arkadaş olabilir insanlar.
gürültü yok ki, biz hep beraber arkadaşız.
Tabii canım.
Fevri olarak arkadaş olabilir insanlar.
Tabii.
Ama söz konusu camialardır. Biz Sabahattin bin dokuz yüz doksan dört senesinde telefon açıp arkadaşlar kavgayı gürültüyü bırakalım, çayımıza çorbamıza bakalım, artık hepimiz büyüdük dediğimizde yan yana gelip Kur'an ortaya koymadınız mı? Herkes o Kur'an'a el basmadı mı? O günden sonra tek bir tane kavga oldu mu? Organize bir şekilde. Oldu mu? Tabii olmadı.
Münferit kavgalar. Evet.
Şimdi demek ki insanlar söz ağızdan çıktı mı arkasında durmayı biliyor. Ben kendimi bağlar, Beşiktaş tribünlerini bağlar. Bu saatten sonra insanlar çıkıp her Bursa İstanbul'a geleceği zaman kamuoyu oluşturup dostluk eli muhabbetleri yapmasından sıkıldık biz artık. Bu dostluk muhabbetini Beşiktaş Bursa'ya gideceği zaman yapsınlar. Biz de insanların dostluk kıvılcımlarına bir adım atsınlar, on adım atalım.
Tamam. Bu da bir öneri, güzel bir öneri. Tamam. Güzel bir öneri. Siz oraya gelirken yapın bir öneriyi madem. Bir tane birisi yapsın.
Valla onlar büyüküz diyor ya, onlar büyüklüğü yapacaktı. Kimse kusura bakmasın yani.
Ya ben bir şey söylemek istiyorum burada.
Söyle abi, söyle.
Büyüklük Allah'a mahsus da. Bence bu konuyu Selim kardeşimiz, Alen kardeşimiz yani kendi aralarında konuşmalı. Ya burada konuşmanın bir...
Ha bunlar şahısların konusu değildir bu
Tamam da.
Takım değil, değil. Takım
arkadaşlar. Bu
Yani bu
bunun için tar taraftarlar konusu ama bu.
camia konusudur. Bu benim bir tek elimde olan bir şey değil ki bu.
Şimdi taraftar konusu zaten.
ama burada bizim konumuz tamamen saptırıldı.
Hayır, insanların tek el, onun da tek elinde değildir, benim de tek elimde değil. Bu camiaları ilgilendiren bir konudur.
Peki.
Toplumlardan bahsediyoruz. Beşiktaş camiası yirmi milyona gelmiş.
Vallahi benim, vallahi kusura
Ama arkadaşlar
Böyle bir şeyi, böyle
bakmayın ben.
bak, e, iki, iki, iki yüz saattir yayındayız.
bir şey kabul edilemez. Ben Beşiktaş, Beşiktaş'a küfür ettirmem kimseye. Öyle bir şey olamaz.
Verdiğimiz so- sosyal mesajların hiçbir anlamı kaldığına ben inanmıyorum yani.
Sosyal, bu sosyallikle alakası yok ki bunun.
Ya şimdi burada üç saatte güzel giden bir şeyimiz var ama şimdi burada teke tek şeye döndüğü zaman olmuyor yani.
Ya
Evet. Konuyu kapattık.
Tayfun abi. Tamam.
Konuyu başkanlara
Şimdi Kemal, Kemal
Söz Tayfun Bey'de.
bıraktık.
Tayfun abi şöyle bir şey söyleyeyim.
Tabii tabii. Bu da taraftarlar konusu ama zaten bu taraftar sonuçta.
Aslında aslında Tayfun abi bir şeyi unuttu.
Yani başkan, özür dilerim, özür dilerim başkan. Taraftarlar an, şeyle anlaşsa bile başkanlar, taraftarlar böyle düşünürse bu problemi çözemeyiz zaten. Ha, bu başka bir şey.
Tayfun Bey bir, bir şey söyle.